Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle çocukluk travmalarımızdan dolayı öğrenmiş olduğumuz, gerek çevremizle, gerek yaşadığımız kötü deneyimlerden dolayı zihnimizin bizi hayatta kalmak için ya da o olaya karşı kendimizi savunmamız için hatalı almış olduğu önlemlerden bahsedeceğiz. Eğer felaketleştirme, kötü senaryo tekniği, olumsuza odaklanma ve zihin okuma durumlarını kullanıyorsanız çocukluk çağında ya da çevrenizde, çocukluk çağında yine çevrenizde yaşamış olduğunuz, tanık olmuş olduğunuz, bizzat içinde bulunduğunuz travmatik olaylardan kaynaklanıyor olabilir. Nedir zihin okuma? Zihin okuma genellikle bilişsel bir hatadır. Yani zihnimiz bizi korumak amaçlı kullanmış olduğu bilişsel hatalı bir yöntemdir. Kişi öyle düşünmese bile siz kesin öyle düşünüyordur benim hakkımda, kesin bana şunu demek istiyor şeklinde düşündüğümüz bir durumdur. Yani karşı tarafın hatalı bir şekilde zihnini okuyoruz. Ya da bu bir kişi de olmayabilir, bir olay da olabilir. Böyle bir şey oldu, kesin bundan dolayı böyle olmuştur şeklinde olayın zihnini okumayı da yine kullanmış oluyoruz. Bir diğeri felaketleştirme. Diyelim olumsuz bir olay yaşadık. O olayı olumsuz yönlerine o kadar çok odaklanıyoruz ki odaklanmış olduğumuz olumsuz olaylar iki kat daha bakış açımızla ve algımızla büyümüş oluyor. Bunu da yine felaketleştirmiş oluyoruz. Diğer bir bilişsel hatamız ise en kötü senaryo tekniği. İçinde bulunduğunuz durumun en kötüsünü düşünme durumudur bu. Ya şu şekilde olursa ya bu şekilde olursa felaketleştirmenin senaryo hali. Bunlar da yine genellikle çocukluk döneminde çevremizdeki kişilerce hem gözlemleyerek hem içinde bulunduğumuz hikayenin içindeki hikayenin travmatik oluşuyla da alakalı bu bilişsel hataları öğrenebiliyoruz. Bunlara şartlanabiliyoruz. Zihnimiz tedbir alabiliyor. Kendini bu olaylardan korumak için böyle hatalı tedbirler alabiliyor. Böyle durumda da sosyal işlevselliğimizde bozulmalar meydana geliyor. Örneğin yetişkinlik döneminde çocukluk çağı travmalarının yükünü getiren bir kişi de sürekli olarak felaketleştirme, zihin okuma, olumsuza odaklanma ve en kötü senaryo tekniğini görmekteyiz. Diyelim 4 tane olumlu bir olay yaşadı, 5.si olumsuz ama 4 tane olumlu olayı görmüyor ve 5.sine odaklanıyor. Bu da çocuklukta yaşamış olduğu ağır durumlar, olumsuz deneyimler, travmalarda hep olumsuza odaklanmayı öğrendiği ve şartlandığı için.
Çocukluk döneminde geçirilen travmalar ya da kötü yaşam deneyimleri kişide izler bırakabiliyor. Geçmişin yükleri şimdiki durumumuzu etkileyebiliyor. Gerek bilişsel hatalar olarak gerekse psikolojik problemlerin yol açmış olduğu farklı durumlar olarak. Evet, bugün sizlerle çocukluk çağı travmalarının neden olduğu ya da bu travmalardan kaynaklanan öğrenmeyle şartlandığımız, zihnimizin kendince hatalı tedbirler aldığı bilişsel hatalı tedbirlerden bahsettik. Randevu ya da bilgi almak isterseniz numaralarımız mevcut. Kendinize iyi bakın, sağlıklı günler dilerim.